Selamlar Fenerbahçe sevdalıları. Bugün köklü bir tarihin, bir tutkunun öyküsünü anlatacağız. Fenerbahçe'nin doğuşuna tanıklık etmeye hazır olun. Fenerbahçe Spor Kulübü bin dokuz yüz yedi yılında İstanbul'un güzel semti Fenerbahçe'de kuruldu. Amacı basitti, gençlere spor yapma imkanı sunmak. Ziya Songülen, Ayetullah Bey ve Necip Okaner bu yolculuğun ilk kahramanları oldular. Kulübün adı Fenerbahçe burnundaki Fener'den geliyordu. İlk yıllarda sadece futbol branşında faaliyet gösteren kulüp, kısa sürede büyük bir taraftar kitlesine ulaştı. Fenerbahçe'nin ilk yılları kolay geçmedi. Ancak Sarı Lacivertliler azim ve kararlılıkla başarıya ulaştılar. Şimdi de Fenerbahçe'nin ilk zaferlerine, unutulmaz anlarına bir yolculuk yapalım. Fenerbahçe, bin dokuz yüz on yılında İstanbul Futbol Ligi'ni kazanarak ilk büyük başarısını elde etti. Bu şampiyonluk, kulübün yükselişinin başlangıcı oldu. Fenerbahçe, bin dokuz yüz onlu yıllarda üst üste şampiyonluklar kazandı. Bu dönemde Galatasaray ile rekabet kızıştı. Maçlar büyük bir heyecan ve çekişmeye sahne oluyordu. bin dokuz yüz otuzlarda Fenerbahçe, Türk futbolunda yeni bir sayfa açtı. Fenerbahçe tarihi, unutulmaz maçlar ve dönüm noktalarıyla doludur. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Manchester United'ı eleyerek Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda çeyrek finale yükselmesi, Türk futbolunda bir ilkti. Bu zafer, Fenerbahçe'nin adını Avrupa'da duyurdu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ise Galatasaray'ı beş bir yendiği maç, Fenerbahçe tarihine altın harflerle yazıldı. Bu maç ezeli rekabette unutulmaz bir zafer olarak hafızalara kazındı. iki binli yıllarda da Fenerbahçe tarihi başarılara imza attı. iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Avrupa Ligi'nde yarı finale yükselen Fenerbahçe, Türk futbolunu Avrupa arenasında başarıyla temsil etti. Bu dönemde Alex de Souza, Tuncay Şanlı ve Volkan Demirel gibi yıldız isimler Fenerbahçe'ye önemli katkılarda bulundu. Fenerbahçe denilince akla gelen ilk isimlerden biri Lefter Küçükandonyadis'tir. Ordinarius lakaplı Lefter, Fenerbahçe'nin efsanevi kaptanlarındandır. Bir diğer efsane isim ise Can Bartu'dur. Sinyor lakaplı Can Bartu, Fenerbahçe'nin ilk Avrupa Kupası maçında forma giyen oyuncular arasındaydı. Alex de Souza, iki binli yıllarda Fenerbahçe'nin en büyük yıldızlarından biri oldu. Brezilyalı futbolcu, oyun zekası ve golleriyle Fenerbahçe tarihine geçti. Fenerbahçe'nin amblemi sarı ve lacivert renklerden oluşur. Amblemde yer alan meşe yaprağı, gücü ve dayanıklılığı simgeler. Üzerindeki Fenerbahçe yazısı ise kulübün adını ve kökenini temsil eder. Fenerbahçe'nin bayrağı da sarı ve lacivert renklerden oluşur.
Bayraktaki yıldız, kulübün kazandığı şampiyonlukları temsil eder. Fenerbahçe, günümüzde de Türk futbolunun en önemli kulüplerinden biridir. Kulüp, futbol branşında yirmi sekiz Türkiye şampiyonluğu, altı Türkiye Kupası ve dokuz Süper Kupa kazanmıştır. Fenerbahçe, basketbol, voleybol ve atletizm gibi branşlarda da önemli başarılara imza atmıştır. Fenerbahçe, taraftar kitlesi ve köklü tarihiyle Türk sporunun önemli bir değeridir. Kulüp, gelecek yıllarda da Türk sporuna ve gençliğine hizmet etmeye devam edecektir.